İyi ki varsın, iyi ki doğdun Gülay. Doğum günün kutlu olsun Gülay. Yeni yaşın mutlu olsun Gülay. Bir dilek tut gerçek olsun Gülay.
Nice mutlu yıllara anne. İyi ki doğdun. Seviyoruz seni.
Anneciğim, iyi ki doğdun. Nice mutlu, sağlıklı, bizli yıllara inşallah. Seni çok seviyoruz. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Her zaman yanındayız. Her zaman birlikte olalım inşallah. Seni çok öpüyorum. İnşallah mutlu olmuşsundur bugününde. Her zaman mutlu olmanı diliyorum. Seni çok seviyoruz.
Az önceki videom aceleye geldi anne. Bunu söyleyemedim. Umarım çok beğenmişsindir videoyu. Seni gerçekten çok seviyorum. Bu arada Milan Efe de doğum gününü kutluyor anneannesi. İkinci torunun bu doğum gününde. Allah sağlıkla hepimizin kucağına almayı nasip etsin.
Daha nice nice yıllara Gülay'cığım. Sevdiklerinle birlikte inşallah.
Nice mutlu yıllara, iyi ki varsın ablacığım.
Gülay yenge, doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu yıllara.
İyi ki varsın. Öptük.
İyi ki doğdun Gülay yenge. Allah sana güzel seneler nasip eylesin. Hayırlı yaşların olsun inşallah. Çocuklarınla, sevdiklerinle, bütün ailenle beraber. Güzel senelerin olsun. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Gülay'cığım, doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar, her şey gönlünce olsun. Seni seviyorum.
Günün kutlu olsun ablacığım. İyi ki doğmuşsun. Ömrün de inşallah senin kalbinin güzelliği gibi geçsin. Eşinle, çocuklarına, sevdiklerine geçireceğin mutlu yıllar diliyorum.
Gülay'cığım, doğum günün kutlu olsun canım benim. Daha nice güzel mutlu yıllar dilerim sana. Çocuklarınla, sevdiklerinle. Daha nice güzel yaşların olsun canım benim. Seni seviyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.
Gülay ablacığım, canım benim, doğum günün kutlu olsun. Dilediğin ne varsa bu dünyada gerçek olsun. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yıllara.
Gülay abla, doğum günün varmış. Nice nice yıllara Rabbim uzun ve mutlu yıllar nasip etsin inşallah. Herkese selamlar.
Kapandı.
Doğum günün kutlu olsun gülüm, nice sağlıklı yıllara.
Sevgili Gülay'cığım, hayatının her döneminde mutlu ve sağlıklı olmanı diliyorum. Bütün hayallerin gerçekleşsin. Hayat güneşi her daim seni aydınlatsın. Sevgiler, öptüm.
Canım arkadaşım, sağlıklı uzun yıllar diliyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Merhaba Gülay'cığım. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum canım. Seni seviyorum.
İyi ki doğdun Gülay ablam. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. İyi ki benim ablam.
Merhaba Gülay abla. Doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Dilerim bütün mutluluklar senin olsun. Sen gerçekten uzak da olsak benim ablam gibisin. Seni çok ama çok seviyorum. Nice mutlu senelere, ailenle, tüm sevdiklerinle birlikte.
Gülay'cığım doğum günün kutlu olsun. Sevdiklerinle nice sağlıklı mutlu yıllar diliyorum.
Ablacığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Sağlık dolu, mutluluk dolu, huzur dolu, torunlarınla, çocuklarınla çok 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 mutlu ol. Doğum günün kutlu olsun.
Gülay abla, sen çok özel bir insansın. Nice uzun sağlıklı senelere çocuklarından, torunlarından tabii ki bizlerle. Seni çok öpüyorum.
Selam Gülay abla. Doğum günün kutlu olsun. Nice senelere inşallah. Tüm sevdiklerinle ve tüm sevenlerinle beraber.
Gülay'ım, huysuz ve tatlı kadınım benim. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllara sevdiklerinle, çocuklarınla, torunlarınla ve tabii bizlerle. Nice güzel yıllara canım benim. Öpüyorum seni. Görüşmek üzere.
Gülay'cığım iyi ki doğdun bir tanem. Nice nice sağlıklı, huzur dolu, musmutlu güzel yıllar diliyorum sana. Bütün sevdiklerinle birlikte. Rabbim sevdiklerine bağışlasın seni inşallah tatlım. Seninle tanıştığıma, seni tanıdığıma çok memnunum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir arkadaşsın. Rabbim hayırlı uzun ömürler versin sana. Kocaman öpüyorum seni. Nice güzel yıllara bir tanem. Allah'a emanet ol inşallah.
Selam Gülay ablacığım, doğum günün kutlu olsun. Rabbim hayırlı, sağlıklı ömürler nasip etsin. İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Seni çok ama çok kocaman öpüyorum.
Gülay ablacığım, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı mutlu yaşların olsun inşallah. Seni çok öpüyorum.